Achievement mı açıldı?
Evet. Aa, oyun içi konuşuyorsun lan.
Hay Allah ya.
Şu an benim sesim geliyor mu oyun içi?
Geliyor.
Ha.
Hazırım galiba. Çünkü hazır tuşu sürekli yanık bende. Ha, tamam, şimdi hazırım.
Şimdi bir tane küçük var, bir tane büyük var. Rol değişti. Rolde bilmiyorum ki. Tamam, ben hazır
Küçük olan benimkidir.
<laughs> O zaman ben seni Guild'den kapatıyorum kardeşim.
Kapat kanka beni.
Ve banlıyorum.
Beni banlayın abi.
Beni banlayın.
Kapat ulan kapat. <laughs> Oyun içi geliyor bu sefer de. Adamlar bayağı yapmış Burada ya.
Merhaba.
Burada bir şey diyeceğim. Lan Irak'taki terör örgütleri buradan konuşabilir o zaman, bilgi sızdırılabilir. Kim kaydediyor bu bilgileri? Seslere giriyor şu an.
Hayır, aklına ilk gelen şey neden o kardeşim? <laughs> Sorabilir
Ne var kardeşim, düşünmek suç mu ya? Ya imamın gayından iniyoruz bak. Bugün elini veren yarın götünü ver Berk. Tamam, şu an konuşamıyoruz galiba. Partner dinle.
Kanka. Aynı anda konuşamıyoruz.
Nasıl olabilir oğlum öyle şey? Oha.
Gelmiyor ses.
İnanılmaz lan.
Aynen. Şey kapat.
Aynen. Demek ki yukarıda ışık yandı mı kanka? Telefon sal diyor. Konuşmaya çalışıyor partnerin diyor. Okey.
Neredeyiz aga biz?
Ha, imamın kayından indik şimdi. İmamı arayacağız. Yan yana da telsizde konuşuyoruz. Bizde böyle bir flex var bu arada. <laughs> Şimdi bir şey derdim ama yani bizim imam galiba yabancı kanka ya. Amerika'da oğlum bizim imam. Baksana nereye getirmiş. Yeni Zelanda'ya getirmiş. Bak bu flash bunlardan çıkardım. Bunlardan çıkardım kanka.
Aha ben de çıkardım ben. Alev at, alev.
Proximity yok mu ya?
Zıplat. Emirhan.
Temel.
Temel bir gün Amerika'ya inmiş.
He.
Bak oğlum o elindir. O elindir. Bak birader. Bak.
Taş, kağıt, makas var.
Aa.
Şimdi biz neredeyiz oğlum?
En sol üstte olabilir miyiz? En sol üstteyiz bence.
En sol üstte miyiz, en altta mıyız? Bence en alttayız.
Önümüzde ne var?
Gemi var mı gemi? Ha yok, bak burada şey var. The Friendship var. Gördün mü?
Aa okey yani. Allah kolaylık versin kardeşim.
Gel gidelim lan. Nereye gidiyoruz?
Bu kadar uzun olmalısın gidiyor bak.
Bak bana. Benim boya bak.
Vallahi benimkinden büyük.
Sen geç. Sen geç. Kanka seninki bir tık yetmiyor gibi ya.
Ya bozuk kanka bu zaten.
Giremiyoruz. Boyumuz mu yetmiyor?
Kanka el ele verelim. Dostun gücüyle girelim. Üstüme bilebiliyor musun?
Bakayım. Yok olmuyor.
Lan Mete'nin altını görmek istemiştim zaten.
Diğer tarafa bakalım. Diğer taraf belki bir yere götürüyordur. Bir şeyler yap. İçime...
Ay yakaladım yakaladım.
Oo kral ne yapıyorsun? O güç ne?
Konya etli ekmeği yedim oğlum, ondan böyle güçlüyüm.
Aç.
Yapış yapış. Sana bir şey diyeyim mi? Sen ölürsün orada. Ben diyeyim sana bak. Ben buradan giderim kanka. Sen orada içeride artık dayı yer amına koyayım. Kurt da yemez.
Pusulamın ortasında kayboldun. Nereye dönebilirsin?
Kanka en azından amca sikmez ya.
Yayınlarında küfür var mıydı senin?
Var var, her türlüsü. Aa gel. Bir şey buldum.
Amucamın çarığını bir çevir bakalım. Helal.
Herhalde burası yönetici noktası.
Güven.
Yöneticiyim.
Güven, iletişim, güven kardeşim bak. Bu üç önemliymiş.
Öyle mi yazıyor?
Öyle yazıyor.
Merdivenim kırıldı. Geri çıkamıyorum.
Sağ. <laughs> Sağ güven, güven de bulur.
Yok.
Tekrar gel.
Dur gelin. Tekrar geliyorum.
<laughs> Üstüme gelme. Bu neymiş lan? Hayır ya, bulmaca olayı olmaz. Bozuk.
Emirhan beni duyuyor musun? Tamam.
Evet.
Klebs 3. ayını kutluyoruz. Anlaşıldı, tamam.
Klebs hoş geldin kardeşim, canımın içi ya. Nice 3. ayları canımın içi. Şimdi. Beynimin %100'ünü kullandığım halde böyle ya. Allah kahretsin. Aga ne yapacağım? İlk bulmacadan takılmak istemiyorum. Kanka.
Ben bir şey görmüyorum.
Ya ne yapacağımı anlamadım.
Kanka ben anlatayım. Burada değişik bir rulet masası var. Bir tane resepsiyon masası var. Arkasında da stafon. Aa, kapı açılıyormuş lan, tamam.
Abi ilk bulmacada kaldım ya. Dayının bulmacasında kaldım. <sighs> Ticket, ticket, ticket. Bozuk çalışıyor. Bozulmak üzere.
Emirhan bana belli semboller söylüyor. Ne yapacağımı gösteriyor.
Tamam ben bunu çözdüm, geliyorum.
Tamam. Gel ikinci oda gel.
Tamam. Nasıl lan? Ticket namına bir şeye ihtiyacın olabilir mi acaba? Elimde ticket var. Nereye vereceğim ya?
Evet. Ticket lazım. Bana ticket'ta belli semboller vermiş. Yapılma sırası var. Onu sana anlatmam lazım.
Aa, Şimdi ben ticket'ı aldım. Sonra bir tane retry yeniden dene yazan bir makineye yedirdim. Sonra bir kolu çektim abi. Galiba yeniden ticket verecek bana.
Anlatıyorum. Beşgen var mı karşında?
Var.
Tamam. Önce beşgene basıyorsun herhalde. Sonra para atıyorsun.
Tamam, beşgene basıyorum. Bana sen yarrağı yedin işareti yapıyor kanka.
<laughs> O ne demek lan?
Tamam, yeniden dene diyor. Yedirdim aleti, şimdi yeniden geldim bunun yanına.
Tamam.
Üçgen var, kare var, yuvarlak var, beşgen var kanka.
Tamam. Beşgen, para. Parayı atıyorsun beşgenden sonra. Sonra yuvarlak, sonra kare, sonra da kolu çekiyorsun.
Param yok ki.
Ne demek param yok?
Beşgene bastım.
Tamam, para at.
Param yok.
Para.
Etkileşime girdim. Paramı diyeyim bilmiyorum. Etkileşime girdim. Tamam. Sonra ne yapacağım? Kolumu çekeyim.
Sonra bekle. Yuvarlak.
Tamam.
Sonra kare.
Tamam.
Sonra da kolu çekiyorsun.
Berk çekiyorum ben ya. Çekiyorum. Kanka sen salaksın yapıyor bana şu an.
Olabilir misin?
Senin yönlendirmen de olabilir Mehmet.
Kardeşim parayı attım parayı. <laughs>
Param yok amına koyayım. Param yok ya ben. <laughs> Enflasyon vurdu kanka.
Ama para gösteriyor.
Kanka burada şey var bu arada bak. Bir tane dildo var içeri girebilen. Bir tane çevrilebilen valve var. Bir tane de sağa sola yatırılan kol var. Bir tane de kendime doğru çekebileceğim büyük kol var.
Sağa sola yatırmalı.
Ha, parayı şimdi buldum. Kanka bu bayağı büyükmüş ya. Parayı şimdi buldum. Bayağı büyükmüş bu. Pardon. Tamam dur. Sıfırlayıp bir daha soracağım. Bekle. Malsın diyor bu arada yine. Tamam. Tamam, baştan alabilir miyiz? Beşgene dokunuyorum. Beşgenimi bir organımı soktum.
Beşgene soktun. Sonra parayı sok.
Parayı sokuyorum. Soktum.
Mu?
Evet.
Parayı soktuktan sonra yuvarlak, kare,
Tamam.
Ardından kanka yan mı bilmiyorum. Ben de çapraz bu kol. Kare nasıl duruyor sende?
<clears throat>
Düz mü duruyor?
Kare dümdüz kare kanka.
Okey. Yandan koldur ya o dediğin belki.
Yan koldur muhtemelen. Yan kolumla etkileşime giriyorum. Kanka aferin lan diyor. Helal lan sana diyor. Oğlum aferin oğlum sana diyor ya.
Vay kardeşim.
Buraya atlayıp boğulup öleyim şimdi, boşa gitsin emeklerimiz.
Atlama lan ayıp. Soğuk kanka su büyük ihtimal.
Soğuk mudur ya büyük ihtimal?
Emirhan benimle romantik bir kayık seansına ne dersin?
<laughs> Atlanmıyormuş bu arada. Hadi bakalım. Dayımın kayığına benziyor. Hacının kayığına atladık.
Kanka yapmasaydı da yaptı derler kayığı bu. Bilir misin?
Ne kadar bilgi konuşuyorsun lan sen.
Ya bu yeni puzzle'lar beynimi büyüttü kanka.
Ya ben beynim kullanmayı sevmiyorum ya.
Well, who do we have here? A new duo of hopeful explorers seeking my blessing.
Flapjack lan bu.
Kanka teyze de çekici ha.
<laughs> Go on, dears.
Ağzı bak. Ne güzel değil mi Berk?
Come in.
Çok iyi oynuyor kanka. Tam istediğim gibi.
Oo yavaş.
So, you want to know if you're ready to sail the seven seas together? Whether you're sulking swabbies or close-knit co-captains, a crew tight like a knot, or flimsy driftwood in a storm.
Akıl oyunu yapıyor, akıl oyunu dinleme.
Well, do I have just the thing for you?
Bu arkadaşlık testi yapacaksa kanka para versin ikimizden birine. Rahat rahatlasın, bize rahatlayalım ya.
Perfectly safe.
O da mı? Camdan atlama tekniği mi?
My name is Rena Seaworthy, legendary adventurer and captain of the Friendship.
Window jumping kanka.
I've seen all four corners of the earth and sailed with the
Erkek mi lan bu?
Kanka 2024'te kaptanlar böyle ya.
best and the worst.
Non-binary oluyorlar.
Allah Allah.
If there's one thing I've learned, it's that only true Friends stand a chance when the seas get rough.
Bunlar donmuş ama.
Hava soğuk kanka oluyor arada. Donuyor, ölüyorlar ya.
You will need communication, crystal
Ha, kış geldi.
Fena vurdu Trabzon'a.
clear.
Ha, communication,
True teamwork, balanced and fair, and blind
teamwork
Trust'ı taktılar kanka.
trust come fortune or peril.
Trust her yerde Trust yazıyor. Burayı kim...
önemli.
If you want my blessing, then show me what
Benim takım arkadaşıma güvenmem lazım.
Bana bak lan, güveniyor musun lan bana?
your friendship is made of. Set sail, enter my three
Sana bir gram güvenmiyorum diye.
Bitti kanka. Buradan nah çıkarız biz.
trials, and claim your rewards.
Bitirdim ben biz biraz önce. Şu portakal ağaçlarını görüyor musun? Anca burada görürsün.
Oo, büyük açılış.
Bring me a vessel worthy of your bond. It's time to build your friendship.
Ulan burayı kim yaptıysa var ya bak, çocukluk travması çok yüksek seviye kanka. Bunu psikiyatriye götürmek lazım.
Out there, communication is key. You will need to read your crew like a book. Be honest, be clear, and be quick about it.
Plebs bu Venedik turu mu diye sordu bu oyun.
Next up, the crewmate carousel.
Van Gölü turu bu aslında. Ama Ankara'ya doğru nehir bulmuşuz bir tane. Oradan geçeceğiz şimdi. Kış zamanları.
Van Gölü'nde canavar var diyorlar, doğru mu?
O canavar benim kanka ya. Adım çıkmış.
Ha.
Elveda dostum, elveda. Ayağınla.
Yolun açık olsun kardeşim. Nereye gidiyorum Allah bilir.
<laughs> Hemen amına koyuyorum. Ha. Ben korkuyorum.
Ben oyuncakları sevmiyorum aga.
Ben de sevmiyorum. Ya, tamam burada. Aa. Şimdi usta. O yüzden. Şimdi etkileşime girebileceğim 4 tane simge var. Bir tanesi böcek. Bir tanesi ayaklı UFO. Bir tanesi <laughs> gül. Biraz bir şeyin başına benziyor. Bir tanesi de topluluk kanka.
Bir tanesi ne? Sonuncu ne?
Topluluk ya, böyle küçük parmaklar gibi düşün ama üst üste. Hani deniz dalgasına da benziyor aslında. Ama en başında bir tane yuvarlak olduğu için hani 3, 6 bir de 7. onun lideri gibi göründü gözüme.
Aga şimdi senin karşına böceği anladım. İki tane yuvarlak var. Bir şeyin başı okey. Ardından bende ne var biliyor musun? Bu ne ya? Soru işareti gibi ortasında bir nokta olan bir şey var. Bir de yelkenli var.
Bende bir de bir tane oyuncak var. Soru işareti var altında ve dans ediyor şu an üstünde soru işareti.
Sırayı söylüyorum Emo. Örümcek, bir şeyin başı, soru işareti. Aa,
Örümcek değilmiş galiba.
ya yaptın herhalde.
Ha tamam. Sıradaki.
Sıradakini söylüyorum. Muz, hamsi, dalga üstünde kayık, sonra normal dalga.
Raise the anchor! Here comes the first round.
Lan korkuyorum ama. Ben de bir şeyler oluyor şu an.
Emirhan info ve... Aa hayır, hayır unuttum ben. Bana bir şeyler gösterdi, ben odaklanmadım.
Aa, ben bir şey çektim. Retry verdi bana. Yanlış yaptık galiba. Ayağım.
Büyük ihtimalle.
Tamam, şimdi baştan alıyorum. Soldan sağa doğru önümde 4 tane etkileşime girebileceğim bir şey var. Ayaklı kayık. Artık UFO mu dersin bilmiyorum. Böcek. Ortadan ikiye bölünmüş ama. Birleşikler. Mantar başı. Ok başı da olabilir. Bir de muz var. Şu an önümde. Soldan sağa şeklinde. Bunlar gemi direksiyonuna benziyor ama direksiyon kısımlarında şey var böyle. Oyunlarda Company 2'de şey var mesela, tank var. Tankın dekalının rengi farklı. Sarı, yeşil, kırmızı ve mavi var önünde şu anda.
Kanka ben sana sembolleri söyleyeceğim sırasıyla. Muz, yelkenli,
Dur, muza tıkladım.
Süleyman Demirel, sonra da böcek.
<laughs> Nasıl geldin lan ona?
Emirhan hızlı söylüyorum. Mantar, yelkenli, gergel demeyen Demirel, iki tane muz.
Mantar yok.
Nasıl yok?
Oturan adam var.
Başka bir ekrandaydı o. Sağ ekranındaydı.
Kanka biliyorum. Zaten kapatıyor ben de ilk ekranı da. Sağdaki ekranda oturan dayı var. Top işte yelken var. Şey kayık var şeyin üstündeki. Bir dakika. Galiba bir tanesini bile biliyoruz kanka.
Şu an oldu mu yani?
Yok yok yok. Şey kanka 3 tane var galiba. Bir tanesini bildik. Şimdi çok seri birinci alayım.
Kanka dalgalar üstünde yelkenli, normal dalgalar, iki tane muz, soru işaretimsi ayaklı UFO.
Mısır'a benzeyen bir şey var mı?
Hayır, mısır görmüyorum.
Yanlış olmamıştır umarım ya.
Here comes the first round.
Ya ilk round yanlış geçmiş. Sıradaki kanka.
Kanka yelkenli, zıplayan Koreli kız, ayaklı UFO, başka bir...
Koreli kız de bana. Koreli kız de bana kanka sadece no more.
Kanka şekiller değişti bende.
Yapıştır kanka.
Kanka ayaksız UFO, çift taraflı böcek, yelkenli, bir tane de
Tamam.
ne o? Çimenden sopa.
Kanka zamanımız yokmuş da onu anladım kadarıyla. Bir de zaman sınırsız, ikide zamanımız kısıtlı, üçte daha kısıtlıdır yüksek ihtimalle. Biri yapalım. Konuşup ikincide direkt hızlı hızlıca söyle.
Tamam, ikinci de direkt söyleyeceğim.
Koreli kız deme, elim ayağım titriyor, yapamıyorum sonra.
Mantar, iki dalga üzerinde bir tane yelkenli.